Hiyerarşik bir sıralama yaptım. <laughs> Sen kimesin oğlum?
Rahatta kalın. Bu sene o sene, bu sene o sene. Rahatta kalın.
Dur dur dur. Zaten oynayamıyoruz. Aslan! Lan İso!
Ne oluyor ya? Bunlar ne yapıyor?
Ya? <laughs> Adamı vuracağım önümde.
bir ve ikide paura. Taretini kısaya kurmuştu. Camı kırdı. Fake atmak istiyor rakibi için. Bilinmez oynamak istiyor. Arkadakine otuz üç canı var. paura! otuz üç canıyla bir headshot daha. Mükemmel bir clutch.
ikiye bir. Nice! Let's go!
Helal. Helal lan.
Hadi lan yeniyoruz! Hadi! Nice! Helal let's go! Bu kadar oldu. Sen endişeli gibisin abi. Hayır, endişeli değilim. Sadece az zaman var.